Bayanlar baylar, AlFaDel Gaming T V ekranına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Fallout iki yirmi dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız dostlar. Evet, yirmi dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Şimdi şuradaki kapıları nasıl açacağımı sanıyorum buldum. Yani bulduğumu düşünüyorum. Şurayı komple şöyle... Bunlar bu arada stuck değil de lockpick kapılar. Yani şu lockpick ürününü kullanarak belki bir şeyler yapabiliriz. That does nothing dedi. Peki ikinci kattaki kapıya, kapılara tekrar gidip o sıkışmış kapıları açmayı deneyeceğim. Crowbar'la, yani levyeyle. Umarım açabiliriz. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum. Şimdi crowbar'ı seçeceğim. You are too weak to bust the lock diyor. Ha, çok zayıfsın diyor. Niye zayıfım? Ha, Strength'im yedi. Strength'imin herhalde bir tık daha fazla olması gerekiyor. Peki. Yani illa ben mi açmalıyım? Ha, işte bu olmadı reis. The door stuck. E, Sulik niye benim yerime yapmıyor bu işi? Ulan Sulik. Köpek. Peki. Yeterince güçlü olmam gerekiyor herhalde. Dolayısıyla güçlenebilirsem bir gün gelirim buraya. Bir gün ben de güçlenirsem. Bu hatunla bir daha konuşabiliyor muyuz? Yeah, they have some um, working list again. Mostly making lists. Peki yapacak işlerim var dedi herhalde. Anlamadım tam olarak dediğini. Sonra uğrarız bu hanımefendinin yanına. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, holodiski yerleştirdik. Tekrar Gecko'ya dönüp Pest-, Pestus'la görüşmeliyiz abi. Pestus da makarna sosu ismi gibi. O nasıl isim lan öyle? Onunla gidelim. Ben umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video ortaya çıkar dostlarım. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum. Buraya atlamış olabilirim. Tekrar söylesem de hakkınızı helal edin dostlar. Şu A K kırk yediyi alalım. Bir de şu arkadaşı alalım. Bir de şunu alalım şöyle. Gecko'ya doğru yola çıkalım. Gecko'daki Junk Yard'a değil Settlement'a çıkacağız. Çünkü reaktörün içerisine girmemiz lazım tekrar. Çünkü reaktörün optimize etmek için, hadi ilerle adamı. Optimize etmek için gerekli bilgiye sahibiz. Holodisk'e sahibiz. Şöyle holodiski okuyabiliyor muyuz? That does nothing diyor. Girelim bakalım reaktörün içerisine. Geldim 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 Pestus Bey. Geldim geldim geldim.
Seninle tekrar bir konuşalım. Wall Street'ten ihtiyacımız olan optimizasyon datasını getirdiğin için teşekkür ederiz. Bu sızıntı artık bizim için eski bir sorun olacak, olmaya da olacak diyor herhalde. You are Slayman. Burayı çevireyim abi. Hiçbir kelimeyi kaçırmak istemiyorum. Çünkü sizin de kaçırmanızı istemiyorum dolayısıyla. Ya da şunu şöyle yapabilir miyiz? Sesim gayet güzel geliyor değil mi? Tamam. Wall Street'ten bu sızdıran eski canavarı optimize etmek için ihtiyacımız olan verileri aldığınız için teşekkürler. Kurnaz birisin. Bunu inkar edemeyiz. Çatlak. Neredeyse kendim yapabileceğim kadar iyi bir iş. Elbette eğer gerçekten bitirmek istiyorsan, bu işi gerçekten bitirmek istiyorsan sadece robot kontrol terminalindeki o diski kullan. Anladın mı? Tamam o zaman. İşi yarıda bırakmak hoşuma gitmedi. Elveda. Festus. Evet, eminim yapardın. Seni iltihaplı geveze, elveda. Şey yapmayalım ya, hakaret etmeyelim şimdi. Peki. Şuraya gideceğiz ve ana bilgisayar yerleşti. İçeri girmeme herhalde gerek yok değil mi lan? Aha, Coolant Control Panel. Ha, bunu da çevirip belki tesisi komple kapatabilirdik. Buradaki arkadaşların hepsini öldürüp bu da bir seçenek. Lynette'in istediği olurdu o zaman herhalde. Açılsana lan kardeşim. Thanks for the fixing reactor. Rica ederim adamım. Hello, welcome to R M R React Station. R M R React Function Action Initialize Logo. Nedir abi? Station three. Station three. Reactor Maintenance Repair Robot Control Terminal. Robot, huh? Let me see what can I find out about that. Oh, robot is ready for initialize the startup sequence. Functional access code. Bunlardan hangisi bilmiyorum. Function. Coordinate and command reactor maintenance and repair robot. Peki. Function. Action. This terminal is input. Bu terminal Poseidon Oil Reactor beşe atanmış robotik bakım ve onarım ünitesi için komut verilerine girmek için kullanılır. Bu terminal ayrıca Poseidon Net'e erişim sağlar. Bir çeşit bir tür ağ ha? I wonder if I can erişebilirsem neler olacağını merak ettim. Merkezi Poseidon Net ile uplink başlatıldı. Birincil güvenlik erişim kodu sırasını girin. yetmiş Y yetmiş Y çift sıfır sekiz dokuz X. Nasıl yani yetmiş? Incorrect security. Oops. What the fuck? Lan ne oluyor? Bu update girdi araya anasını. Görüntü gitti mi? Gitmedi değil mi? Tamam. Incorrect. I better daha dikkatli olsam iyi olacak. Enter the secured access code. dokuz X kabul oldu. Aha. Vallahi bu da kabul oldu. Şlak. Welcome to Poseidon Net. Aha. Download maintenance robot routines. Bakım robotu rutinlerini indir diyor. İndirdik. Searching maintenance robot routines not found. Hmm, I guess they are not here. Sanırım burada değiller. İstasyon listesi. Searching comlinks. Searching Iron Mountain offline. NORAD offline. S A C offline. Searching Poseidon more. More. Active Poseidon Net situations. Atomic Power Plant. Diğer network ağındaki cihazları taratıyoruz abi. Hemen şöyle bakalım. Aktif Poseidon Net istasyonları, Atom Enerji Santrali, Navarro Rafinerisi, Kontrol İstasyonu, Enclave, Enclave kasası, araştırma kontrolü. Erişim engellendi. Işıklar ışık ama evde kimse yok. Enclave Vault araştırma kontrolü, her şey, her şey kapalı. Acaba bu ne? Hmm, sanki her şey ya çevrim dışı ya da kapalı gibi görünüyor. Neyse.
Ananı avradını.
Why isn't your video feed?
What the fuck? <laughs> Lan ne oluyor? Why isn't your video feed working? Neden videonun kamera çalışmıyor diyor galiba. Burada Enclave var. Video yayınınız neden çalışmıyor? Şey, gayet iyi çalışıyor. Seni görebiliyorum. Şu anda görsel bağlantı üzerinde çalışıyoruz. Sadece B T'yi test etmek istedim. Hayda, bir dakika.
Who the hell is this?
Sen de kimsin? Oğlum bu kim lan? Uzaylı gibi anasını satayım. Sen de kimsin? E, hepimiz buradayız. Sen nasılsın? This is uh, <laughs> hear me? <laughs> Over. Sesim git, sesimizin gitme taklidini yapıyoruz. Ben seçilmiş kişiyim. O yüzden dilinize dikkat etmenizde fayda var. Üçüncü birimden rapor alıyoruz.
I thought you were still at Navarro Base.
Üçüncü birim hala Navarro üstünde olduğunuzu sanıyordum. Navarro üssü? Aa evet, Navarro üssü işte oradayız elbette, bunu biliyordum. Hayır, oradan çıkmanız gerekiyordu. Sinyaliniz kesiliyor, hoşçakalın. Hayır, oradan çıkmamız gerekiyordu.
Oh, you a wise guy, huh? Look, I'm tracing you right now, pal. We'll see how smart you feel with internal security all over your freaking ass.
Oo, akıllı bir adam ha. Bak seni hemen takip ediyorum dostum. İç güvenlik, iç güvenlik senin lanet olası götündeyken ne kadar akıllı hissettiğini göreceğiz aptal. Hey, özür dilerim, seni üzmek istemedim. Senin için izi buldum ve onu nerede, nereye sokacağını sana gösterebilirim. Bana mı iz bırakıyorsun? Ben de ben de sana iz bırakıyorum dostum. <laughs> Senin için izi buldum ve onu nereye sokacağını sana gösterebilirim. Seni kızdırmak istemedim diyelim.
A few more moments and I'll have you somewhere on the mainland.
Birkaç dakika daha ve zavallı kıçını bir askıda tutacağım. Hey bir dakika bekle, bu doğru olamaz. Seni anakarada bir yerde yakaladım. Aynen öyle salak. Tam da beni yakalayamayacağın yerde. Doğru olamaz. Ben tam koridorun karşısındaki iletişim masasındayım. Seni bakmaya zorladım. Ne kadar da kaba bir herif. Evet, Poseidon petrol santralinin on ikinci katındayım. Gelip beni alın.
I've got you at Poseidon Oil, reactor number five. Ah, well, why don't you just sit tight and I'll order up a little celebration, including fireworks.
<laughs> Adres verdik, geliyorlar vallahi. <laughs> Seni Poseidon Oil'da reaktör numarası beşte yakaladım. Aa, peki neden sadece oturup beklemiyorsun? Ben de senin için küçük bir kutlama sipariş edeyim. Havai fişekler de dahil. O güzel. Ben havai fişekleri çok seviyorum. Bana çok gönder. Ben seçilmiş kişiyim. Bunu bir gülümsemeyle söylediğinizden emin olun. Ben önemli biri değilim. Şimdi gidiyorum. Hoşçakalın. O güzel. Ben havai fişekleri çok seviyorum. Bana çok gönder.
Well, whoever you are, I just dispatched them to your location. Have a nice.
<laughs> Evet, her kimsen bulunduğun yere bir dikey saldırı ekibi gönderdim. İyi günler. Peki ne yapacaklar?
Usually they just go in, they let someone else sift through the ashes to figure out what was going on.
Genellikle sadece ateş etmeye giderler. Başkalarının küllerini karıştırmasına izin verirler. Böylece neler olup bittiğini anlayabilirler. Evet ama beni yakalayamayacaklar. Ah, şimdi beni çok korkuttun. İç çamaşırlarımı değiştirmem gerek. Dün bütün günümü silahlarımı boşuna parlatmakta geçirdiğimi düşünmekten nefret ediyorum. Aha.
Yeah, goodbye. News on you will be when I read the after-action report.
Oğlum bunlar benim içimden geçer lan. Hoşçakalın. Sizinle ilgili bir sonraki haber operasyon sonrası raporunu okuduğumda olacak. Evet tabii ki. Hey just my list. Hey, az önce listeme girdin. Oğlum adamları adamlar buraya gelecek mi yani? Initialize action. Neydi abi? dokuz x more. Accessing Enclave station access denied. Maybe should I I should try again. Much more I will get that networking off. Bir daha denemeliyim belki. Access again denied. Bir daha denemeliyim. Little cost aren't you? Enclave sistemine erişim. Enclave neresi abi? Bayağı bildiğin herifleri sistemine eriştik yani. Erişim engeli. Yine inatçı küçük küfürbazsın değil mi? Enclave istasyonuna erişim engellendi. <laughs> <laughs> Aren't you getting tired of this yet? Bunu yapmaktan yorulmadın mı? Bir daha denemeliyim. Erişim yine zamanınızı değerlendirecek daha iyi bir şeyiniz yok mu? Enclave istasyonuna erişim reddedildi. That's it. I will not constant prodding you. <laughs> Bir daha denedim. <laughs> Karşıdaki reddeden insan galiba. İşte bu kadar. Ben sürekli dürt, dürtmelerden bıktım. Bir kez daha denersen pişman olacaksın. Aha, o yirmi beş vurdu lan. Nasıl vurdu oğlum bana bu? Uyarmadı demeyin. Bunu okurken klavyeden parmaklarınız arasından bir elektrik akımının geçtiğini hissediyorsunuz. Tekrar denemeli miyim? Damn, I must have been cut off. Peki şimdi kafamda şöyle bir soru işareti var. Ben adama artistlik yaptım ya. Dur bakayım dışarı çıkayım. Dur bakayım şu arkadaşla bir konuşayım. Gelip buradakileri öldürürler mi diye düşünmeye başladım ama benim bok yememe buradakileri gelip öldürürlerse üzülürüm. Vault City'den, Vault City'den bu sızdıran eski canavarı optimize etmek için ihtiyacım olan verileri aldığınız için teşekkürler. Ee, tamam okey. Optimize ettik mi şimdi biz? Optimize işlem bitti mi reis? Gecko. Optimized Power Plant. Şeyi yapamadım bence ya. Diski yerleştiremedim. Incorrect. Ne oldu lan? Tesisi patlatmayalım yanlışlıkla da. Please, hayda. Bu terminal diyor kapatıldı abi güvenlik sebebiyle. Dolayısıyla Poseidon Net süpervizörüyle görüşün diyor. Hmm. Galiba lokal reset yapmam gerekiyor. Bir bakayım diyor. Initialize. A on beşi deneyelim. Aha. Vallahi bunu kabul etti. Tamam. A on beş. Enter secondary. Hadi be. Bir daha şöyle bir reset diyelim bakalım. Initialize. A on beş. beş B. beş C. Hmm. Severity Functional Access Code Exception. Şimdi access kodlarını kabul etti. Ne yapmak isteriz? Initiate General Maintenance, Coolant, Cleaning, Repair. Load current server procedure. Searching service procedure update not available locally. Download diyelim abi. Uplink with Central Poseidon Initiate. Enter primary security code. Bu. Hadi be. Hadi be kardeşim. Ulan tüh. En başa döndük yine. İndiremedik iyi mi? Initialize. Ee, otuz beş C değildi. Pardon, özür dilerim. Bilgisayar kilitlenmese bari. dokuz X. Tüh. Bunları reddetti. dokuz X çift sıfır aslında onu yine kabul etmedi. Başaracağım ya bu işe, inanıyorum. Beni cem cemlemezse demezse sistemi. A on beş load download kardeşim. dokuz X bunu dedim, bunu dedim. yetmiş A kırk altı anasını avradını yine kabul etmedi. Initialize bu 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 genel servis yükle bakayım. dokuz X yetmiş X I guess they're not here. Ulan yine canım gitti. Don't say I didn't warn you. Ben seni uyarmamış mıydım? <laughs> Tamam tamam buldum, Allah Allah. Gıcık mısınız? Elektrik verip duruyor şerefsiz.
Coolant. <clears throat> Coolant ne demek abi? Soğutma suyu bakım sırası başlatıldı. Ana soğutma suyu vanasına geçmeye hazırlanıyor. Bunu düşündüğümden çok daha kolay olduğunu gördüm. R M R R ünitesi devreye alındı. R M, R M R R ünitesi devreye alındı. Tahrik sistemleri kontrol ediyor. Tamam. Kontrol ediliyor. Manipülatör kolu. Tamam. Dahili stabilizer, stabilizatör kolu kontrol ediliyor. Tamam. Mantık devreleri başarısız. Mantık devreleri başarısız oldu. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyorum. İşe yarayanların işe yaramayanlardan daha fazla olduğunu anlaşılıyor. Hadi başlayalım. Mantık kontrolü arkadan ne demek abi? Science'ımız fena değil. Okumaya devam edelim. İş görev konum tanıma özelliği çalışmıyor. Ünite uzun mesafelerdeki hareket konumlarını tanıyamıyor. Öneri, üniteyi son iş görev konumuna giden yol noktaları olarak ara konumlarına taşıyın. İşleri doğru sırayla girmezsem ne olur acaba? Yeterince uyarı okuduğumu düşünüyorum. Artık bu şeyi kullanmaya hazırım. Hayır, hazır değilim. Komut programında terminal hataları varsa ünite bölmeye geri döner. Ha peki. Bu bunu açıklıyorum. Mantık devresi arızasını merak ediyorum değil mi? Mantık devreleri hasarlı. Acil durumda R M R R ünitesi manuel olarak yönlendirilebilir. Ha, bu bunu açıklıyor. Sanırım deneyeceğim. Manuel yönlendirme R M R R ünitesi yönlendirilmelidir. Manuele, manuel olarak hedef varış noktasına birim ona verdiğiniz hareket komutlarını takip edecektir. Ancak yolu engellenirse veya birim aşırı hasar alırsa birim aşırı hasar alırsa otomatik olarak return is bay. Ne demek? Otomatik olarak körfezine geri döner. Yani o bulunduğu yere geri döner demek istiyor herhalde. Robotu nereye taşımam gerekiyor? Prosedürlere bakayım. Robotu galiba şu üstteki kırmızı vananın oraya taşımam gerekiyor galiba. Prosedüre ilişkin bilgi talebi. Ana soğutma suyu kapatma vanasının nerede olduğunu bilmem gerekiyor. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu anlamadım ama optimizasyon için gerekiyor mu? Yağmur soğutma suyu kapatma vanası reaktör çekirdeğinin doğu duvarının yakınında bulunur. Vana büyük bir kırmızı tekerlek tarafından kontrol edilir. Kırmızı boyası henüz soyulmamışsa bunu bulmak çok da zor olmamalı. Tamam. Gidip reaktördeki vanayı mı çevirmeliyim yani? Manuel yönlendirme. A M R R ünitesinin onarılması, yönlendirmesi gerekir. Manuel olarak hedef varış noktasına falan filan. Add a command, delete all command, execute program. This program, end program, add a command, calibrate, amplify, set voltage. Oydo, ne yapacağım oğlum ben? Calibrate, uranium rod, rod driver. Execute back, cleaning sequence, dokuz x. Hayda lan bunun da mı şey değişik? Repair sequence'da ne var abi? Repair service initiate searching electric magnet required, preparing to move, place part transfer. Oğlum bu parça yerleştirilmişti. Keko. Parçanın yerleştirildiğini hatırlıyorum. Festus bizim için yapmıştı bunu. Onarım servisi başlatıldı. Aranıyor. Hidroelektrik manyotransfer regülatörü gerekli. Parça değişimi için ana soğutma suyu vanasına taşınmaya hazırlanıyor. Parçayı terminalin alttaki transfer tepsisine yerleştirin. Sanırım ihtiyaç duyduğu parçaya sahip değilim.
Buraları yapmalı mıyım? Buna, bunu, buna emin olamadım. Set voltage, Saturn Class Capacitor, Amplify, Calibrate diyelim bakalım. Calibrate Uranium Rod Driver. Amplify, Set Voltage, Deharmonize, Neptunium Impeller, Test Jupiter Wave Compiler. Bunları ekledim. Ee, install Hydroelectric Magnet Transfer Regulator. Ondan sonrasında Error Command Overflow dedi ya. Program listesi açıldı dedi. Bu. Bunu yap. Ardından bunu yap. Deharmonize Neptunium Impeller yap. altı komuttan fazlasını veremiyoruz. Peki. Yani program add a command turn main coolant valve off. altı ve yedi. Çalıştır bakayım ne yapacak. Robota komutlar verdik. Sanırım bir şeyler yapıyor şu anda. Tesisi patlatmayalım da reis. Error invalid command. Core dumped. Unit returned to control dock. Control. Hayda. Burayı nasıl yapmalıyım bunu bilemedim ya. Bir bakıp gelebilir miyim? Tamam, buldum buldum. Buldum abi. Deneme yanılma yaparken buldum. Şimdi şuralara tekrar ee, bu kısımlar şey Repair Sequence ee, parçayı zaten geri gel. Festus bizim için takmıştı ya. Dolayısıyla Festus'un oğlum ana menüden çık lan, log off ol. Back, log off. Ana menüye atman lazım bize. Hata ver. Beni ana menüye atman lazım. Hala atmadın Keko. dokuz X yetmiş Y A kırk altı dokuz X hayda. sıfır X heh. Bu arkadaşla tekrar bir diyalog kuralım.
Enclave here. Video feed working.
Bu arkadaşla tekrar çeşitli diyalogları bir deneyelim bakalım. Demin biliyorsunuz test, tehdit etti bizi. Gayet iyi çalışıyor.
Who the hell is this?
Bunu demiştim galiba ya. Keko gibi dur. Aynı diyalogdan girdik yanlışlıkla. Kandırmayı deneyeyim bakayım.
Try the game.
Try again. <laughs> Tekrar dene. Düzeltmeyi dene diyor. İşte bu yeterli olmadı değil mi? Kazanç. Ne kazanmam gerekiyor? Oldukça aktifim. Hiçbir şey kazanabileceğimi sanmıyorum. Evet, şu an daha iyi mi?
Well, your unit still doesn't appear to be operational, pal. Who is...
Hı hı. Who is this? Peki senin birliğin hala faaliyette görünmüyor dostum. Kimsin sen? Sana söyleyebilirim ama o zaman seni öldürmek zorunda kalırım. Ben seçilmiş kişi. Bu alışılmadık bir durum değil, değil mi? Artık hiçbir şey doğru çalışmıyor. Bunu ben bileyim, sen de öğren. Hoşça kal. Bu alışılmadık bir durum değil, değil mi? Artık hiçbir şey doğru çalışmıyor.
Just don't let anyone who's got the president's ear hear that. And cattle runs to New Reno till the end of time, pal.
Bu doğru değil mi? Sadece başkanın kulağına sahip olan kimsenin bunu duymasına izin verme. Sonsuza kadar New Reno'ya kadar sığır komşular yapacaksın dostum. Başkan mı?
You know how unhappy people complain. It's a loyalty. Maybe that just goes with being the president of the United States, or what's left of him.
Evet, insanlar şikayet etmeye ne kadar mutsuz olduğunu biliyorsun. Bunu kişisel algılıyor. Sanki bir sadakat meselesiymiş gibi. Belki de bu sadece Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmakla ilgili bir şey. Ya da onlardan geriye ne kaldıysa. Ona oy vermedim. Seks yapmaya çok meraklı olduğunu düşündüm. Artık seks yapmak için çok yaşlı olan bir adayı tercih ederim. Aklını daha çok işte tutar. Daha akıllıca bir cevap.
Oh, you a wise guy, huh?
Aha.
Look, I'm tracing you right now, pal. We'll see how smart you feel with internal security all over your...
Hayda, yine buldu. Bana mı iz bırakıyorsun? Ben de sana bir iz bırakıyorum dostum. Senin için bir iz buldum ve onu nereye sokacağını sana gösterebilirim.
Few more moments. I've got you Somewhere on the mainland.
Bir dakika. Birkaç dakika daha daha zavallı kıçını bir askıda tutacağım. Hey bir dakika bekle, bu doğru olamaz. Seni ana karada bir yerde yakaladım. Tam da beni yakalayamayacağın yerde. Doğru olamaz. Ben tam da koridorun karşısındaki iletişim masasındayım. Seni bakmaya zordum. Ne kadar da kaba bir herif.
I've got you. Poseidon Oil, reactor number five.
Hı.
Ah, well, why don't you just sit tight and I'll order up a little celebration for you, including fireworks.
Ben çok da önemli biri değilim. Şimdi gidiyorum buradan dedim. Ama tabii ki bu konuşmayı yapmayacağım adamla. Deneyelim bakalım daha neler çıkacak bu heriften. A on beş, B beş, otuz beş, download, e, dokuz X yetmiş, A kırk altı. Lan arkadaş yine mi ya? dokuz X, A kırk altı bu. More. Enclave'e bulan.
Enclave here. Your video feed work. Who the hell is this?
Who the hell is this?
Chosen one, huh? Well, uh, pardon me for not blowing sunshine up your ass, but I'm a little too busy for this, Your Highness.
Heh. Seçilmiş kişi ha. Kusura bakmayın sizi güneşe boğmadığım için. Ama bunun için biraz fazla meşgulüm efendim. Önüne diz çök ve hayatını bağışlayabilirim. Vay canına, kulağa hoş geliyor. <laughs> Artık diz çökmek konusunda ısrar etmiyorum. Yüzümü öpmek için hafifçe eğilmek yeterli olmalı. Şey demek istediğim iletişim ünitesini düzeltmek için seçilen kişi bendim. Artık hiçbir şey işe yaramıyor gibi görünüyor. Daha akıllıca bir cevap olacak.
<sighs> Just don't let anyone who's got the president's ear hear that. Cattle runs to New Reno till the end of time, pal.
Hı. Sadece iki bacağım var. Oraya vardığımda oldukça yorgun olurdum. En kötüler için hiç dinlenme yok. Bunu düzeltmeye geri dönsem iyi olur. Hoşça kal.
Very funny. But you'd have a great place to recover from your run, from what I hear.
Ah çok komik. Ama komşudan sonra dinlemek için harika bir yerin olurdu. En azından duyduğum kadarıyla. O zaman New Reno'da değilsin. Neyse işe geri dönsem iyi olacak. Adamın yerini öğrenmeye çalışalım bakalım.
This is Enclave Maincom. Should know that. Who are you?
Burası Enclave ana iletişim istasyonu. Bunu biliyor olman lazım. Sen de kimsin? Ha, sadece pişmiş gekonun tadının Brahmin kıçına benzediğini fark ettin mi? Ben seçilmiş kişiyim ve bunu hatırlamayı öğreneceksin. Önemli kimse yok. Hoşça kal. Aa, sadece hey pişmiş gekonun tadının Brahmin kıçına benzediğini fark ettin mi?
Oh, you a wise guy, huh? Look, I'm tracing you right now, pal. We'll see how smart you feel with internal security all over you a few more moments. <laughs> Well, whoever you are, I just into your location.
Tamam, buradan sonrası aynı.
Have a nice...
Red carpet. Bunu çok merak ediyorum açıkçası. Bunu sonra bir deneyeceğim. Diyaloğun peki şey sonu var mı? dokuz X yetmiş sıfır sekiz
Enclave here. Your video feed. Who the hell is the chosen one, huh? Well, uh, pardon me for not... <sighs> Oh, very funny. But you'd have a great place to recover from your run, from what I hear.
New Reno'da değiller. Şimdi bu bilgiyi aldık, yeterli abi. Enclave'e fazla sataşmasak iyi olur. Bir ara yolda denk gelmiştik, böyle kocaman zırhlı iki tane lavuk şey yapmıştı. İnsanları katletmişti hatırlarsanız. Dolayısıyla onlar olabilirler. İçimizden geçerler. Şimdi çok fazla karıştırmamakta fayda var. Bu Enclave neresiymiş öğreneceğiz. Bir holodiski şu bilgisayarına takalım. Güzel. iki bin altı yüz experience'ımızı aldık. yirmi üçte point'imizi aldık. on bir level olduk. Süper. Şimdi speech şöyle yüz otuza kadar yolu var bu arada. Hmm, iki puan birden gidiyor. E ne anladım lan ben bu işten? Bunlara verirken iki puan vermek durumundayız. Peki. Şöyle kırk yapalım şunu. Big guns. Lockpick. Small guns. Ee, science, repair. on üç point kaldı. Doctor, first aid, repair, grab steel, lockpick.
yüzde yüz otuz yapalım. yüzde yirmi dokuz yapalım abi Big Small Guns'ı. Orayı bir bitirelim ki sonra Big Guns ve Energy Weapons'a asılacağım çünkü sonraki level'larda. Peki yolumuza devam edelim bakalım. yirmi karma kazandık. Hakikaten de şu anda tam bir şampiyonuz. Buradakilere o kadar yardım ettik şimdi Enclave'i tahrik edip buradakileri öldürmesine yardım, şey olmayalım, sebep olmayalım. Keep that up and you may get to be just like me today. Böyle ilerlemeye devam et. Bir gün belki benim gibi olursun diyor. Şimdi burayı tamir ettik olduk, optimize etmiş olduk. Süper. Şimdi gidelim ve Mole Rat'e haber verelim. Diyelim ki senin tesisi biz optimize ettik moruk. Hatta konsül üyesine de, konsül üyesine de söyleyelim ki biz diyelim sizin tesisi optimize ettik. Sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada oruç tutuyorsanız da Allah kabul etsin dostlar. Umuyorum bu Ramazan hepimiz için çok hayırlı, çok güzel bir Ramazan olur. Kendinize çok iyi bakın, esen kalın. Bay bay.